Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Google Drive'a uygulama yükleme işleminin nasıl yapılacağını, yani Google Drive'a nasıl uygulama yükleyebileceğinizi bu videomuzda sizlere aktarmaya çalışacağız. Öncelikle yapmanız gereken işlem, Google Chrome tarayıcısı ile Google hesabınıza giriş yapalım. Sağ üst köşede yer alan dişli simgesini tıklıyorsunuz. Açılan menü listesinde ayarlar, yani Settings menüsüne seçeneğini tıklıyorsunuz. Açılan sayfada uygulamaları yönet menüsünü tıklıyorsunuz. Diğer uygulama bağlan, Google Drive'a bağlayabileceğiniz mevcut tüm uygulamaları görüntülenecektir. Belli bir uygulamanın ayrıntılarını görüntülemek için uygulamanın üzerine tıklayabilirsiniz. Onun dışında eğer Google Drive'a direkt olarak uygulama yüklemek istiyorsanız Google Drive'ı açıyorsunuz. Burada yükleme seçeneklerini göreceksiniz. Dosya, klasör, uygulama vesaire, uygulamayı seçerek istediğiniz gibi uygulama yükleme işlemini Google Drive'da gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.